Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız.
Bir önceki videoda sensiz oynadım, o kadar çok yavru kedi gelsin dediler ki yavru kedisiz Hello Neighbor mı olur? Hadi yavru kedinin gelişine özel bol bol like atalım bu videoya.
Evet.
<laughs> Ve bir önceki videoda tek başıma Hello Neighbor'a girmeye çalışırken kayıt kayboldu zannettim. Hatta videoyu 3. bölüme yeniden başlayarak çekmiştim. Ama yavru kedi geldi baktı. Yok Selami abi öyle bir şey sallama ya, kayıt nereye kayboldu dedi. Bak burada işte kayıt falan dedi. Yavru kedi buldu kaydımızı. Ve yakalandı yavru kedi. Haydi bakalım depara kalkıyoruz.
Beyazdan kurtulursak kurtulduk.
Zaten en sıkıntı beyaz abi.
Hey, ne oldu? Özür dilerim. Özür dilerim.
Şimdi Selami abini izler misin? Yeter artık. Buraya geçemedik geçemedik. Bak geçeyim ya. Yeter ya.
Ga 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 ga.
Zil çalmadı ki.
Çaldı.
Nasıl çaldı ya?
Otur. <laughs> Evet.
O beyaz ne yapıyor orada? Aga bir salın beni. Oha saldılar harbiden de. <laughs> Ben şaka yapmıştım ya.
YouTube'da hep kolay kolay geçiyorlar.
Evet ya, bir bizim kanalda sıkıntı var. Bir biz geçemiyoruz.
Evet.
Aha aha geliyor ya, geliyor ya. Aha gelmiyor gelmiyor, yardır yardır yardır. Helal be, helal be. Ve hazır ol.
Zırayı.
Aa, ne oldu lan, yanlış değil ha. Süper. Of ya, inşallah gelmez beyaz.
İnşallah.
Ben beyazın sesini duydum. <laughs>
Beyaz ya, neden orada bekliyorsun ya?
Bak şimdi bak bak, taktiksel oynayacağız, şuradan izliyoruz. Nerede bu mankenler?
Burada.
Koş.
Buradayız.
Anam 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 anam, özür diliyorum, özür diliyorum abim, özür diliyorum abim.
Buradayız. <laughs>
Bak şimdi buraya pusacağız aga. Taktiksel oynayacaksın bu oyunu. Gizlice bakalım abim, özür diliyorum abi. Ya beyaz. Abi başka hangi YouTuber'ın videosunda böyle direkt başında beliriyorsun? Hep bizimkinde geliyor ya. Girdiğimiz dolabın orada çıkıyor.
Ga ga.
La zil çalmadı ki.
Çaldı. Beyaz defol. Defolun, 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 defolun.
Daha fazla çıkmaya çalışma bak, düşersin yukarıda.
Hayır, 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 oğlum size.
Tamam şimdi bug'a girdi, şimdi bug'a girdi. Yavru koşsana. Hayda, girmeyecek diyor ya. Yavruya bak sen.
İnşallah yakalamaz. İnşallah yakalamaz.
Onda garanti veremeyiz maalesef yavru kedicik. Bence yakalayacak. Çünkü beyazda biraz uyuzluk var. Gelmiyor la, gelmiyor. Sona kadar yardı sana.
Berat gelirsen
Seni mahvederiz artık ya.
mahvederim seni. Yok mahvedemem. Sen beni mahvedersin. Abi ne olur gelme abi. Gelme. Gelme. Gelme.
Hadi hadi. Tamam ya.
Sonunda be.
Vallahi. <laughs>
Sonunda be. 80 tane video çektik ya.
Evet ya.
Gel müdür, gel müdür.
Artık itme gücünü mü alıyoruz?
Evet.
İt ya, yumruk at ya, suratına yumruğu çak ya. Bu anı bekliyorduk uzun süredir. La vur la vur la. Hayda, buradan da elenmeyek, geri gitmeyek var ya.
<laughs> Ay ben çıldırırım ya. Yok ederim her tarafı.
Oh be.
Alamıyorum.
Elindekini at, belki çok eşyamız vardır.
Ne çok eşyası.
Bir deneyelim mi itme gücünü?
Ya.
Fırla ama şimdi depar.
Aa.
Ama bir kez daha yakalanırsan itme gücü olmuyormuş.
Evet.
Bunu öğrendim. Nasıl ters mi atladın? Nereye koşuyorsun lan?
Defol.
Bir de bir şey daha öğrendim. Dur onu bir deneyebilir miyim?
Ne?
Bak.
Aa baka girdi.
Anam. Şöyle olunca bizi yakalamıyormuş oradan gelince. Yakalıyormuş lan. Harbiden böyle video gördüm ama kandırıldım.
Yalanmış.
<laughs>
Şşt dayı.
Ne bakıyorsun dayı dayı?
Onu bize ver.
Elindekini mi almamız lazım?
Hayır.
Düşürecek misin?
Aldım aldım.
Ha, bu bize lazım.
Evet. Mantar tabancasını alalım mı?
Manken tabancasını.
Mantar.
<laughs> Alalım mantar tabancasını. O zaman yardır yavru kedi, uçalım yukarı. Gelmiyor gelmiyor dayı gelmiyor. Nasıl gördü ya?
Neyse artık. Buradan sonra yakaladın yakaladın. Yakalayamadın. Biz kaçtık.
Yakalayamazsan yakalayamazsın. Neyi dedim ama ya.
Evet.
Oh be, küçülün.
Küçülün.
Yavru kedi geldi, küçülün hepiniz.
Küçülün. Küçül, küçül, iyice küçül.
Bunu küçültmene gerek var mı? Kapıdan girmeye çalışmıyor muydun?
Çalışıyordum. Nerede?
Bırak artık bunu.
Aa yok oldu.
Bir dakika. Bak sola yaklaştığında çalıyor. Ha, buradaymışsın. Ha, daha lazım mı bu içeride sana?
Hayır.
Niye yanına alıyorsun?
İşte.
Manken!
Vay, yaşayan manken zannettim az öncekiler gibi. Hadi manken tabancasını almaya gidelim.
Manken değil, mantar.
Vay vay vay, kısa yolları da biliyor. Niye bir tane mankenimiz var? Kaç tane olması gerekiyor? 4 mü?
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Önüne koyuyorsun, arkaya ışınlanıyor. Sen fırlatıyor musun acaba bunu?
Bir kere fırlattım. Dayı, manken nerede?
İçeride gezelim, bence buluruz mankeni. Diğer görevleri yapalım. Ha?
Tamam, bir dakika, üstündekileri boşaltayım.
İlla kendi evine boşaltacaksın ha. Dayıya bırakmıyor.
Allah! Şemsiye. Televizyon sende. Bu televizyon ışılıyor mu?
O dayının televizyonu. Bir tanesi dayının.
Dayıya başa elektrik versin.
Hayır, bizim eve bağlı olduğu için bizim elektrikten gidiyor. <laughs>
Hayır. Elektrik kesin. Dayının elektriğini kesince bu duruyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Şunu bir denesene, çok saçma. Televizyon dayının orada değil ki. Televizyon şu an bizim burada. Nasıl dayının elektriğini kesince o duruyor?
He, o bizim televizyon.
O zaman diğeri mi duruyor?
Evet.
Çalıştırmaya çalış. Çalışmıyor. Normalde çalışırdı değil mi?
Evet.
Tamam, hadi devam edelim artık. Bu arada Konuşan Kedilerde yeni şarkımız Acıktım yayında arkadaşlar. Şarkımızı dinlemeyi unutmayın. MC Konuşan Kediler. Sene 2020. Hoş geldin Ramazan. Yemek, yemek, köfte, köfte, patates, patates, sana ihtiyacım var ama yiyemem. Köfte, patates, bunları yemeden akşam edemem.
Hayırlı Ramazanlar bu arada.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar.
Aa, bir dakika.
23 Nisan geçti ama herkes yavru kedinin 23 Nisan'ını kutlamış. Sizin de 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Evet. Çok teşekkürler. Herkese 23 Nisan, herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Ha, nasıl hala suyun içindesin?
Suyun içinde değilim ama böyle gözüküyor.
Baga mı giriyor? Hep böyle mi gözükecek?
Yani dayıya yakalanırsam hayır.
Bunu yapmak için mi yaptın?
Evet.
<laughs> Suyun içindeyiz arkadaşlar. Dünyayı su bastı. Ha, aha dayının sesi geldi.
Yakala. Nerede?
Dünya düzelsin diye mi yakalanmak istiyorsun?
Evet. Neyse şuradan bir öleyim.
Hayda, ölmeyi de beceremiyor ya. <laughs>
Aha gece oldu. Dayı eğer gelirsen şurası kafanda kırarım.
Normalde dayıdan eşya alıp bize kaçırırdın. Şimdi bizim eşyayı dayıya bıraktın. Vay, işte çift zıplama öyle yerlerde işe yarıyor.
Ay. Neyse şunu alalım.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şimdi öleceğim.
Niye? Sabah olsun diye.
Evet.
Sabah olsun diye ölen ilk insansın. <laughs>
Şimdi bir kere daha ölmemiz gerekiyor.
Niye?
Bir de gece kapısının arkasında gündüz kapısı da var. Git.
Ölmek istemiyor muydun? Ben anlamıyorum ne yaptığını ya.
Dur bakacağım.
Neye bakacaksın?
Gece kapısına.
Gece kapısını oyunu bitirmek için mi yapıyoruz? Mantar tabancasını almak için mi yapıyoruz?
Mantar tabancası.
Mantar tabancası. Okey.
Sen defol.